Dur sakın geçme. Video karşına denk geldiyse sonuna kadar izle. Çünkü şöyle bir soru soracağız ve diyeceğiz ki aklımızdaki kişinin aklında ya da kalbinde başka birisi var mı? Çok tehlikeli. Bunu soracağız kartlarımıza. Duymaya hazır mısınız? Hadi bakalım. Bu video karşına denk geldiyse tesadüf değildir. Mutlaka alman gereken mesajlar vardır. O yüzden sonuna kadar izlemeni tavsiye ediyorum sevgili takipçim. Alma verme dengesini korumak için de yorumlara aldım kabul ettim diyerek tarotun enerjisine dahil olmak için de videoyu beğenelim canlar. Aklımızdaki kişinin kalbinde ya da aklında başka biri var mı? Şu an muhtemelen sessizliği var. Şu an ayrısınız. Ondan haber alamıyorsunuz ve çok merak ediyorsunuz. Hayatına dönmüş mü? Kalbine ya da aklına birini almış mı? Ya da hala sizde mi? Bunları şöyle iki sıra halinde kartlarımı dizip bir bakacağız, bir soracağız bakalım. <clears throat> Şimdi çok büyük bir hayal kırıklığı çıkıyor. Onun tarafında. Siz de zaten ilişki esnasında ya da onunla iletişimde olduğunuz süreçte çok büyük hayal kırıklıkları yaşamışsınız. Çünkü ummadığınız, beklemediğiniz davranışlarla sizden gitmiş görünüyor. Yani bu bana bunu da yapmazdı ya da böyle davranmazdı diyerek bir sürecinizi böyle geçirmiş görünüyorsunuz. Zaten yakın zamanda bir bitmişlik olmuş. Yakın zamana kadar da iletişiminiz varmış anladığım kadarıyla. Şimdi şunu söyleyeceğim canlar. Bu insan aslında bir yara bandı olayına girmek istemiş. Beynen böyle bir şey düşünmüş. Demiş ki hani bu ilişki yürümüyor, artık da bitti. Artık ben de yoluma bakmak istiyorum. Birilerine de hayatımı alacağım demiş. Hatta belki bunu size bile söylemiş olabilir. Yani ben artık başkasını alacağım hayatıma ya da bunun sinyalini vermiş olabilir. Sosyal medyadan oradan buradan bir şeyler paylaşarak işte birilerine açığım anlamı taşıyacak mesajlar da vermiş olabilir. Fakat şu var. Karşı cinsi hiç hissetmiyor, hiç görmüyor. Çünkü bu iletişim biterken sevgi hala duruyormuş, hala da duruyor. O yüzden bu tarz bir eyleme geçememiş, geçmek istemiş, bunu yüreğinden geçirmiş ama kalbi kimseyi kaldırmıyor. Yani ben diyor aslında çok sadık bir yapısı var. Yani diyor ki ben diyor birini severken başka birini yara bandı gibi kullanamıyorum, yapamıyorum, olmuyor. Yani anlık bir ilişkide olsa, gecelik bir ilişkide olsa vesaire vesaire ben bunu yapabilecek kapasitede bir insan değilim. Onu hala unutmadım. Kalbim, beynim hala onda diyor ve bunu yapamam diyor. Hatta şunu da söyleyeceğim, öyle kesin bitirmiş ki onun çevresinden biri ya da birileri onu birisiyle tanıştırmak istemiş bile olabilir. Ya da ortada tam net biri yoktur ama hani artık birileriyle tanış tavsiyeleri vermiş olabilirler. Çünkü böyle bir yola çıkmaya çalışmış, böyle bir hamlede de bulunmaya çalışmış ama kaldırmamış, içi kaldırmamış bunu, ruhu bunu kaldırmamış ve o noktada da şunu düşünmüş kendince. O zaman ben bir süre kendimi rahat bırakayım. Yani illaki o olmuyor diye onun yerine bir boşluk doldurmama gerek yok.
Böyle bir kalsın demiş. Yani böyle bir endişeniz varsa kalbinde aklında biri var mı diye, kesinlikle çıkmıyor. Çünkü kalbi de aklı da hala sizde görünüyor bu insanın. O kadar net çıkıyor ki bu. Çünkü size dair hayalleri varmış vesaire, düşünceleri varmış. Bazı konularda hayat yolunda şöyle gideriz, şunu yaparız gibi kendince düşündüğü birçok şey varmış. Bunu da hayata dökmek istiyormuş. Ama sizin şöyle ilişkiniz biraz sizden kaynaklı değil de biraz daha ikinizin hayatının da zor hayat olmasından kaynaklı bu noktaya gelmiş gibi görünüyor. Çünkü ikiniz de severek ayrılmışsınız. Çok şey bir açılım çıktı böyle, burnumun direği sızladı. Yani bu ilişki bitmemeliymiş dedim kendimce. Çok severek ayrılmışsınız. Aranızda mesafe ya da yol da olabilir. Çünkü ayrı şehirler çıkıyor ya da birinizden biriniz kısa süreliğine bir yere gitmeniz gerekiyorsa o da çıkmış olabilir. Diyor ki yani <clears throat> bu diyor ilişki diyor çok iyiydi. Yatırım yapılabilecek bir ilişkiydi. Biz birbirimizi çok anlayarak bir araya geldik. Ben diyor şimdi diyor hani sadece bir yara bandı olsun diye bir insan bana onu unutturamaz diyor. Ben onu kalbimde, beynimde kendimi bitirip de bir insana gidebilmeliyim diyor. Bu konuda çok mantıklı düşünmüş. Ve siz de aslında sizin de aklınızdan bir şeyler yapsam mı önüme birileri çıkar mı gibi geçmiş ama siz hep şöyle düşünmüşsünüz. Ben onu seviyorum, ondan başkası şu an istemiyorum, görmek duymak da istemiyorum. Ben şu anda buna kendimi zorlamayacağım demişsiniz. O zorlayacağım demiş, bir ara bir hırs yapmış. Ben giderim, ben başkalarıyla olurum. Ama demekle kalmış, o da hiçbir şey yapamamış ve şu kartların güzelliğine bakar mısınız? Diyor ki sizin yarım kalmış bir ilişkiniz var. Bu ilişki tekrar başlamak zorunda. Yani zorunda derken şöyle, siz birbirinizdesiniz. Ne o sizden başka biriyle mutlu olabilir ne de siz ondan başka biriyle mutlu olabilirsiniz. Ama bunun için iki tarafın da adım atması gerekiyor diyor. Yani çünkü iki tarafın da çok fazla kırgınlığı var. İki taraf da kendi hayatlarında çok huzursuz, dengesiz durumlar yaşamış. İki tarafın da kendine göre harcadığı bir mücadele olmuş. Yani tek taraflı değilmiş bu mücadele. Siz bu noktada biraz şey düşünüyorsunuz. Yani ben artık bir şey yapamam, yapacağımı yaptım ama olmadı gibi düşünüyorsunuz. Evet, yapacağınızı yapmaya çalışmış, bazı hamlelerde bulunmuşsunuz ama o süreçte aklınızdaki kişi çok karışıkmış. İnanılmaz karışıkmış ve beynen de sizi bitirmeye çalışıyormuş. O yüzden çok fazla o ataklarınıza belki cevap veremedi ya da vermek istemedi ama son zamanlarda özellikle dün akşam o kadar yoğun sizi düşünmüş ki bakın videoya denk geldiğiniz anda dün akşamı bir düşünün, ne yaptınız? Bir enerji mi yüklediniz ona? Onu çok mu düşündünüz? Ya da bir yerde bir şey mi paylaştınız? Her ne yaptıysanız dün akşam çok sizdeymiş. Çok yoğun düşünmüş sizi. Çok fazla size adapte olmuş görünüyor. Yani uzun lafın kısası aklımızdaki kişinin gönlünde, kalbinde hiç kimse yok. Olamaz, mümkün değil çünkü çok sizde. Kendini kapatmış, şu anda çok sosyalleşmek istemiyor ya da sosyal ortamlardan boğuluyor olabilir. Çünkü çok tadı tuzu da yok açıkçası. Kara kara da sizi <laughs> düşündüğünü görüyorum net bir şekilde. Tekrar başlar.
Tekrar başlar. Tekrar bu ilişki başlar. Fare deliğine de girseniz ya o sizi bulacak ya siz bir şekilde yolunuzu ona çıkartacaksınız. Adımlar kimden geliyor çok vermedi. Ben ondan geleceğini hissettim ama. Ama tekrar başlar ve onlu bir vadede başlayacak bu ilişki. Önümüzdeki ayın, içinde bulunduğumuz ayın 10'u, 11'i, 12'si, 13'ü gibi, 21'i gibi, 11'i gibi, 1'i gibi, bu tarihler bak çok önemli. Yine bir ay içerisinde her an olabilir diyor. Bir hafta içerisinde her an olabilir diyor. Birleri onları çok yoğun veriyor ve onun da bir mücadelesi olacak diyor. Çünkü bakın aşıklar kartı çıkıyor. Şöyle sansürleyerek göstereyim. Diyor ki çok ikilem yaşanmış, çok defalarca sınanmış bir aşk olabilir bu. Ama bitmemiş bir aşk. Gönlünde kalbinde kimse yok. Sadakat duygusu gayet yerinde. Zaten sizin ilişkinizdeki problem sadakat de değilmiş açıkçası. O yüzden de tekrardan başlayacak diyor. Yani boştan yere içinizi kemirmesin. Çok boştan yere aman işte biri mi var ondan mı bu sessizliği demeyin. Gerçekten onun hakkını yersiniz. Hiç kimse yok sizden başka, ne aklında ne beyninde. Seviliyorsunuz. Alma verme dengesini koruyalım. Yorumlara bol bol yorum yapalım. Videoyu beğenelim. Beni de takip edin, olur mu?